Emine, dışarıda seni görmek isteyen biri var.
Kimmiş şefim?
Bilmiyorum, adının Cengiz olduğunu söyledi. Bir bak istersen.
Emine Hanım.
Buyurun.
Merhaba. Ben Cengiz Onbeşli. Abinizin bir arkadaşıyım.
Abim mi? Benim abim yok ki.
Belli ki ailenizle ilgili gerçeklerden haberdar değilsiniz.
Hiçbir şey anlamıyorum. Bu da ne demek? Ne diyorsunuz siz?
yirmi sekiz yıl önce siz daha küçük bir bebekken aileniz Bosna Savaşı'ndan kaçıp Türkiye'ye geldi. Bundan haberdar mısınız?
Evet. Elbette. Bunu neden benden saklasınlar ki?
Neden sizden saklasınlar? Belli ki şimdi söyleyeceklerime bayağı şaşıracaksınız. Fakat hepsi doğru. Emine Hanım, sizin asıl isminiz Anya. Meliha Hanım, yani anneniz bildiğiniz kadın da öz anneniz değil.
Ne? Ne saçmalıyorsunuz siz?
yirmi sekiz yıl önce ailenizi savaşta yitirdiğiniz için sizi evlat edinip Türkiye'ye gelmişler.
Hayır. Yalan söylüyorsun. Bak, ben o söylediğin kişi değilim. Lütfen git buradan.
Yalan falan söylemiyorum. Devletin kayıtlarına baktım. Hepinizin kayıtları var. Yalnız abin Radovan Samaç'ın ölüm kaydı yok.
Nereye baktığın umurumda bile değil. Böyle bir şey olsa bilirdim ben. Annem bana asla yalan söylemez.
Anneler bazen sevdiklerini korumak için yalan da söylerler.
Bakın beyefendi, sizi tanımıyorum. Siz aniden çıkıp çalıştığım yere gelip ailemin gerçek olmadığını, adını bile zor telaffuz edeceğim birinin abim olduğunu söylüyorsunuz. Derdiniz de bilmiyorum ama hemen gitmezseniz polis çağıracağım.
Söylediğim gibi abinizi arıyorum, arkadaşıyım. Ben olsam bu anlattıklarımı Meliha Hanım'a sorarım. Burada numaram var. İsterseniz ararsınız.